Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hoş geldiniz kardeşlerim Arapça dersimize. Birinci dersten başlamak istiyoruz inşallah. Ed-dersel evvel, birinci ders. Hâzâ beytun, bu bir ev. Hâzâ işaret ismidir ve bu anlamına gelmektedir. Nasıl okuyoruz? Hâzâ beytun. Bu bir ev. Bakın harekeleri derste bu şekilde koymuştuk canlı yayında. Bu şekilde koyuyoruz inşallah. Hâzâ beytun. Geçiyoruz sol tarafa. Hâzâ mescidun. Bu bir mescid. Geçiyoruz sol tarafa. Hâzâ bâbun. Bu bir kapı. Evet. Geçiyoruz aşağı. Hâzâ kitabun. Bu bir kitap. Aynı Türkçe'de olduğu gibi kardeşlerim. Kitap, kitap. Geçiyoruz buraya. Hâzâ kalemun. Bu bir kalem. Aynı Türkçe'de de olduğu gibi. Sol tarafa geçiyoruz. Hâzâ miftahun. Bu bir anahtar. Aşağı geçiyoruz kardeşlerim. Hâzâ mektebun. Bu bir çalışma masası. Hâzâ serirun. Bu bir yatak. Gördüğünüz gibi. Hâzâ kursiyun. Bu bir sandalye. Evet kardeşlerim. Geçiyoruz diğer sayfaya.
Buradaki dersimiz ma hâze, yani bu nedir ya da bu ne? Harekeleri koyuyoruz inşallah bu şekilde. Üstünü yani fethayı buraya ve buraya. Evet, birlikte okuyoruz inşallah. Ma hâze, bu ne ya da bu nedir? Hâze beytun. Sol tarafa resme bakıyoruz kardeşlerim. Bir ev. Soruyor. Bu nedir? Ma hâze? Hâze beytun. Şimdi buraya baktığınız zaman e var. Ehâze beytun. Harfu istifhamdır bu. E, buna bu şekilde deniliyor. E, soru harfi. Ehâze beytun. Bu bir ev mi? Bakıyoruz. Evet, bu bir ev. Cevap veriyoruz. Ne diyoruz? Naam. Hâzâ beytun. Bu bir ev. Aşağı geçiyoruz inşallah. Ma hâzâ? Bu ne? Sol tarafa bakıyoruz. Bu bir gömlek. Uzun bir gömlek. Yani hâzâ kamisun. Bildiğiniz gibi Arabistan'da giyilen uzun gömlek. Sonra yine soru geliyor. Diyor ki ehâzâ serirun. Neydi serir kardeşlerim? Yataktı. Soruyor. Bu bir yatak mıdır? Bu bir yatak mı? Sol tarafa bakıyoruz fotoğrafa. Sandalye. O zaman ne cevap veriyoruz kardeşlerim? La. Hâzâ kursiyun. Hayır. Bu bir sandalye. Evet. Sonra yine bir soru geliyor. Diyor ki ehâzâ miftahun. Ehâzâ miftahun. Sol tarafa fotoğrafa bakıyoruz kardeşlerim. Soruyor, diyor ki bu bir anahtar mı? Hayır. Fotoğrafa bakıyoruz ve ne görüyoruz? Kalem. O zaman ne cevap veriyoruz kardeşlerim? La. Hâzâ kalemun. Bu bir kalem.
Evet. Aşağı iniyoruz. Ne soruyor burada? Diyor ki مَا هَذَا? Bu ne? Sol tarafa bakıyoruz kardeşlerim, fotoğrafa. Yıldız. Cevap veriyoruz ve diyoruz ki hâzâ necmun. Bu bir yıldız. Evet kardeşlerim. Diğer sayfaya geçiyoruz inşallah. Bu alıştırmadır. Birinci alıştırma temrin. Soruyor burada. Birinci derste yazmıştık birlikte. Mâ hâzâ? Soruyor ne bu? Fotoğrafa bakıyoruz. Neydi kardeşlerim? Bu fotoğraftaki anahtar. Arapçası neydi? Evet. Hâzâ miftahun. Soruyor. Mâ hâzâ? Hâzâ miftahun. Sonraki soruya geçiyoruz. Mâ hâzâ? Sol tarafa bakıyoruz kardeşlerim. Aha, kitap. Arapça ve Türkçesi aynı olan kitap. O zaman ne cevap veriyoruz? Hâzâ kitabun. Bu şekilde yazın inşallah kardeşlerim. Sonraki e, soruya geçiyoruz. Mâ hâzâ? Sol tarafa bakıyoruz. Kalem. O zaman cevabımız hâzâ kalemun. Bu bir kalem. Sonrakine geçiyoruz. Mâ hâzâ? Bakıyoruz sol tarafa. Bir kapı. Peki neydi kapı kardeşlerim? Evet. Babun. Arkadaşımız soruyor. Mâ hâzâ? Biz cevap veriyoruz, diyoruz ki hâzâ babun. Sonraki mâ hâzâ? Bu nedir? Ya da bu ne? Bakıyoruz kardeşlerim, bir ev. O zaman nasıl cevap vermemiz lazım? Mâ hâzâ? Nedir bu? Soruyor arkadaşımız. Biz de cevap veriyoruz ve diyoruz ki hâzâ beytun. Son soruya geçiyoruz inşallah. Mâ hâzâ? Bakıyoruz ki bir sandalye. Neydi kardeşlerim sandalye? Arapçada? Evet. Kursiyun. O zaman cevabımız ne olması lazım? Hâzâ kursiyun. Hâzâ kursiyun.